Merhaba.
Merhaba Azra.
Bugün ne yapıyoruz biz?
Ne yapıyoruz bugün biz? Bir gün boyunca çadırda geçiriyoruz.
Evet. Benim şöyle bir traktörüm var.
Ne yapacaksın bu yeri gün boyunca çadırın içinde?
Oynayacağım.
Oynayacaksın, tamam.
Şunu şuraya koyalım da. Şöyle olsun.
Azra bütün oyuncaklarını doldurdu çadırın içine.
Evet, yer kalmadı hiç.
Yer kalmadı Azra'ya, küçücük yer kaldı.
Evet. Bana göre yer kaldı. Uy.
Anlat bakalım neler yapacaksın Azra çadırın içinde. Bir gün boyunca neler yapabilirsin?
Bunun içinde oyuncak var. Açalım mı?
Açabilirsin. Aç bakalım. Neler varmış içinde evin?
Evin içinde bir sürü oyuncak var.
Bir sürü oyuncak var evin içinde.
Bak.
Çok güzel.
Çıkartalım şimdi, yeni oyuncaklar getirdim. Bir tane benim şurada yılbaşı bileziğim var.
Evet.
Ama takmayayım ben.
Tamam.
Bunun pimponun boynuna takalım.
Tak bakalım pimponun boynuna.
Ama kız bu.
Kız mı? Tamam.
<laughs> Çok güzel oldu.
Evet.
Bu eli de şurada.
Bahçesi mi var senin evin Azra?
Bir tane şöyle bir oyuncağım var.
Evet.
Bir tane şöyle oyuncağım var. Bir tane şöyle döndürme oyuncağım var. Buradan tutuyorsun, böyle çeviriyorsun. Kelebek gibi şöyle dönüyor. Uçuyor gibi.
Çok güzelmiş.
Şöyle değişik bir şey. Şöyle ne yapıyorsun?
Evet, çeviriyorsun.
Böyle çevirmek oyuncağı değişik ama. Şuna oturaktadı. Bu mutlak. Bu başka bir oyuncak. Böyle.
Başka neler varmış?
Bu da fotoğraf albümü. Fotoğraf yaptım ben.
Tamam.
Bir tane.
Hepsini doldurdun mu evin içine Azra sen oyuncaklarını?
Evet, bu da televizyon.
Televizyon.
Televizyon yapmışlar bir tane böyle.
Azra neler var evin içinde?
Bir tane daha sandalye.
Evet.
Başka kaldı mı bakayım, bir tane kalmış. Bu da kaydırak.
Kaydırak.
Size şöyle anlatayım. Bir tane ayna.
Evet. Çok güzel.
Bir tane dolap. Bir tane şöyle değişik oyuncak. Ben bunun ismini bilmiyorum.
Bilmiyor musun ismini? Tamam, öğreniriz sonra.
Çok güzel oyuncaklar varmış Azra evin içerisinde senin.
Bunlar yeni oyuncak.
Masası varmış.
Bunları ben, bunları abim vermişti.
Tamam, düzeltebilirsin bahçene, masayı koy.
Tamam. Şöyle yatayım da. Sıcak yer kalmadı.
Azra çadırına sığmadı. Oyuncakları doldurduğu için.
Evet. Bayağı var. Baksana.
Evet, çok büyük.
Çadırda zaten küçücük yaptılar.
Hadi evin bahçesini yap bakalım, sandalyesini, masasını koy.
Tamam. Şöyle koyayım.
Bahçesine koyabilirsin, oradan durmazsa Azra. Evin bahçesine koy.
Tamam. Şöyle durayım da rahat diyelim.
Tamam. Evin bahçesinin çitlerini mi yapıyorsun?
Evet.
Takıyorsun değil mi?
Balkonu burası.
Tamam.
Herhalde.
Kaykayı da mı var senin evin Azra?
Kaydırak.
Kaydırak var. Çok güzelmiş.
Merdivenleri de var.
Merdiven de var çıkmak için, tamam.
Bunu, bunu şuraya koyalım.
Olur, koyabilirsin.
Burası bagajı herhalde.
Bagajı mı, evin içerisi mi? Odaları mı? Penceresi var, balkonu var değil mi? Masası, sandalyesi.
Evet, burada da da burada da var.
Orada da mı var? Tamam.
Benim yanımda sen görmezsin.
Tamam.
Ben görürüm. Senin tarafını da görüyorum ben. Ama azıcık.
Evin rengi nasıl? Hangi renk Azra senin?
Bunlar gri. Burası pembe. Burası da pembe.
Evet.
Ben bütün renklerini öğrendim.
Çok güzelmiş çadırın senin. Bütün gün kalacak mısın orada bir gün boyunca?
Evet.
Tamam.
Bunu da koyalım. Şöyle.
Evet, evini, bahçesini yapıyor Azra.
Azra oyuncakları çadıra doldurdu. Bir gün boyunca oynayacak değil mi Azra? Masasını koyabilirsin, sandalyesini koy Azra.
Bak gördün mü nasıl yaptım?
Evet, gördüm, dönüyor değil mi?
Evet. Kelebek gibi. Burada da ucu var dönmek için.
Dönmesi için de.
Buradan tutmak.
Ha, çok güzel döndü.
Ay çok güzel tadı.
Evet, çok güzel döndü Azra. Kelebekli mi o?
Evet bak.
Evet, çok güzel kelebekli dönüyor. Ha, çok güzel oldu.
Abu. Öğrendim artık ben bunu yapmaya.
Öğrendin mi? Tamam.
Sana öğretirim birazdan sonra.
Olur.
Ay yapamadık.
Hadi çevir bakalım, bir daha döndür. Evet, oluyor.
Ay. Çok güzel oldu.
Başka neler var evin, çadırın içinde Azra senin? Göster bakalım.
Şöyle oyuncaklarım var dolu.
Deniz kızı mı var orada?
Bakayım. Evet.
Deniz kızı da var.
Arkamda. Bak bir tane de şöyle.
Ayıcık, küçük ayıcık.
Evet. Onun kıyafetini taktım.
Çok güzel olmuş. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bu saatte onun gelmesi. Aşağıdan like atarsanız çok seviniriz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tintiyansi. Like atmayı unutmayın. Bye bye. Öptüm sizi ciciklerim.
Görüşürüz.